Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. dokuzuncu sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı yarı final karşılaşmasıyla bizler de karşınızdayız. Ben matematik öğretmeni Burak Aksankur, yanımda Halil hocamız var Çekmeköy Başarı Merkezi'nden.
Merhabalar herkese.
Halil hocamız beş tane mükemmel soru hazırladı sizlere. Yarı finalde ne yapacağız? Yarı final hani finalin yarısı zaten. Bu dönemde sınavınızın yarısı kadar konuları beş soruya sıkıştırdık. Bu beş soruyu çözeceğiz ama esas olarak final karşılaşmasında göreceğiz size. on tane soru soracağız. Bir sınavda karşımıza neler çıkabilir ve bu sınava güzel bir şekilde hazırlanmış olacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. Tavsiyem lütfen ilk önce aşağıdaki linkten ücretsiz olarak P D F'i indirin. Kendiniz çözün. Ondan sonra izlemeye devam edin. Evet, üslü sayılarda güzel sorular var. Bu özelliklerin hepsini bu sene öğrendiniz. Tekrarladınız. Bazılarını daha önceki yıllardan biliyordunuz. Nasıl çözeceğiz? on altı üzeri sıfır virgül yirmi beşten başlayalım. Her birini teker teker kullanışlı tam sayı var ya da rasyonel sayılara çevirmemiz lazım. on altı
İki taraf, ikinin kuvveti olarak yazarız. iki üssü dört.
sıfır virgül yirmi beş. Bu nedir biliyor musunuz? yirmi beş bölü yüzdür Halil Hocam.
Doğru, evet.
Bu da sadeleşirse o zaman şuraya da bir bölü dört yazalım.
bir bölü dört olur.
Artı bir bölü sekiz. Her şeyden önce şurası eksi ya. Eğer üstü negatifse sayıyı ters çevirmemiz lazımdı. sekiz olarak çevirelim. Eksi iki bölü üç artık iki bölü üç olur.
Hı hı.
Bitti.
Doğru.
Devamını getiriyoruz. Şimdi adım adım gideceğiz. sıfır virgül sıfır dokuz. Bu dokuz bölü yüzdür.
Doğru.
Üzerinde eksi bir bölü iki var. Ters çevirelim.
Takla attırdım. yüz bölü dokuz üssü bir bölü iki.
Artı on yedi üzeri sıfır kaçtır?
Bunlar direkt bir diyebiliriz.
Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti birdi. sıfır üssü sıfır donanımsızdı. Şimdi işlemi yapmam lazım. iki üzeri dört. Eğer üstler parantezle ayrılıyorsa birbirleriyle çarpılır. dört ile bir bölü dördün çarpımı birdir.
Hı hı.
Yani iki üzeri bir. Artı. Şimdi buna geliyorum. Bir adım daha vaktim var. sekiz ikinin kaçıncı kuvvetidir?
Üçüncü kuvveti.
Aferin. Üzeri iki bölü üç. Devam ediyorum. yüz bölü yüz onun karesidir.
Tek tek düşünsek yüz onun karesi, evet dokuzda üçün karesi, o zaman on bölü üçün karesi diyebiliriz total olarak.
on bölü üçün karesidir ama üzerinde ne var?
bir bölü iki var.
Artı bir tane daha bir var. Şimdi dikkat. üç ile iki bölü üçü çarptığımda üçler birbirini götürür.
Hı hı.
iki üzeri bir vardı yani iki. iki üzeri iki geldi yani dört.
dört.
iki ile bir bölü ikiyi çarptığımda birbirini götürür. on bölü üç artı bir. altı bölü payda eşitlersek on üç bölü üç.
on üç bölü üç çarpı
altı birinci kesrimdir. on üç bölü üç ikinci kesrimdir. altı çarpı üç bölü on üç.
İlk şıkkın cevabı.
Gayet iyi.
Fevkalade. Şimdi ikinci soru için size iki tane teknik göstereceğim. Birincisi öğretmeninizin yazılıda istediği teknik. Ve şu anda biz yazılıya çalışıyoruz değil mi?
Doğru.
Eğer yazılıya çalışıyorsak iki üzeri x artı, bakın iki üzeri x hemen hemen hepsinde, hepsinde daha doğrusu ortak.
Hı hı.
Bunlar sadeleşecek ki bu işlemin bir sonucu çıksın. Eğer işin içerisinde hala x kalırsa biz bir sonuç bulamayız.
Bulamayız.
Peki nasıl sadeleşir? iki üzeri x'leri ayırırsınız. iki üzeri x bir eksi iki üzeri x iki üzeri eksi bir artı iki üzeri x bölüyor. iki üzeri x iki üzeri iki eksi iki üzeri x iki üzeri bir.
Hayır.
Şimdi iki üzeri x parantezini alacağız yukarıya. iki,
İlkinden iki geliyor. İkincisinden bir.
iki gelmiyor. iki üzeri bir geliyor.
Tamam. O zaman ikincisinden de eksi iki üzeri eksi bir geliyor. En sonuncusundan artı bir geliyor.
Neden? Eğer sayının sağında solunda bir çarpan yoksa orada gizli bir tane bir vardır arkadaşlar. bir yazıyoruz. Bölü. iki üzeri x aşağıda ayırdığımızda iki üzeri iki, iki üzeri bir.
Sonra iki üssü bir.
Bakın hoppacık hoppacık. Bitti. Çarpım konumunda oldukları için bunlar diğerleriyle sadeleşebiliyorlar. iki eksi bir bölü iki artı bir. dört eksi iki. iki bir daha.
üç.
Aferin. üçten bir bölü ikiyi çıkartırsak üç eksi bir bölü iki bölü iki olacak.
<laughs> beş bölü iki.
beş bölü iki bölü iki. Şurada kafalarımız geliyor. Eğilelim biraz. <laughs> beş bölü iki çarpı bir bölü iki beş bölü dört olacaktır.
beş bölü dört.
Var mı anlaşılmayan bir şey?
Gayet iyiydi. Buradan tam puan aldık mı o zaman hocam?
Aldık ama burada küçük bir test usulü, bu tarz sorularda test usulü kolay yoldan yapmanın yöntemini de öğreteceğim. Fakat bu işin bir mantığı da var tabii ki. Ezber olarak düşünmeyelim. Halil Bey, Halil Bey, burada x dediğimiz olaylar sadeleşecek ve birbirini götürecek. Doğru mu?
Doğru.
Demek ki bizim sonucumuz x'e bağlı değil.
Hı hı.
X bir olsa da olur, on olsa da olur. Doğru mu?
Doğru.
O zaman x'e değer verebiliriz.
Aa, çok mantıklı.
X'e değer verirken de rasyonel ya da kesirli sayılarla uğraşmamak, ikisi de aynı şeyi. Anlatım bozukluğu yaptım. <laughs> e, rasyonel sayılarla uğraşmamak için en küçük kuvveti bulun ve onu sıfır yapacak değeri verin. En küçük kuvvet x eksi bir mi?
Doğru.
Bunu sıfır yapan x değeri kaç?
bir.
X yerine bir yazın. iki üzeri iki, dört. Eksi iki üzeri sıfır, bir. iki üzeri bir, iki. Bölü iki üzeri üç, sekiz.
sekiz eksi.
iki üzeri iki, dört. beş bölü dört aradığımız sonuç olacaktır. Yazılılarınızda böyle yapacaksınız ama testlerde ne kadar kısa sürdüğünü gördünüz. Bu şekilde yapabilirsiniz.
Doğru.
Harika bir soru. Bu aslında öğretmeniniz bu sınavı biraz zorlayayım çocukları dediğinde soracaktır. yedi üzeri x artı yedi üzeri eksi x dokuz ise kırk dokuz üzeri x kırk dokuz üzeri eksi x ifadesinin değeri kaçtır? Gören öğrenci hemen ne diyor? seksen bir.
seksen. <laughs>
Neden? Çünkü karesini alacağız. Evet, karesini alacaksınız ama
Bunda bunun karesi direkt aynısı değil tabii.
birincinin karesi
kırk dokuz üssü x
iki çarpı birinci çarpı ikinci,
artı kırk dokuz üssü eksi x.
ikincinin karesi eşittir seksen bir mi?
Aynen öyle.
Şimdi yedi üzeri x'in karesi yedi üzeri iki x olarak da yazılabilir. Ya da yedi üzeri ikinin x'inci kuvveti olarak da yazılabilir. kırk dokuz üzeri x olarak da yazılabilir. Üçü de aynı şeydir.
Doğru.
Yani kırk dokuz üzeri x. Burası önemli. Tabanları aynı mı?
Hı hı.
Üstler toplanır mı?
Aynen öyle. yedi üssü sıfırdan bir.
Bu da kırk dokuz üzeri eksi x'e böyle adım adım atlıyorsun sen Halil Hoca.
Hı.
<laughs> Burası bir midir?
Evet.
iki kere bir iki.
iki.
Kakala karşı tarafa.
yetmiş dokuz kaldı. O zaman cevabım yetmiş dokuz.
Bu kadar. Buna çok çok dikkat edeceksiniz sevgili arkadaşlar. Bu arada her sorunun bir sindirilme süresi vardır. Bu soruyu az öncekiler gibi tek seferde anlayamayabilirsiniz. Tekrar tekrar okumayı, kendinizin çözmesi için uğraşmayı deneyin. Ve köklü ifade.
Evet.
Harika bir soru. Tek soruda birçok kazanım elde edeceğiz. Birçok yazılıda öğretmenler bu tarz soruları sorarlar. Öncelikle köklü ifadelerde toplama çıkarma yapmak için normal rasyonel sayılarda olduğu gibi payda eşitlemek gerekir bu tarz bir soruda.
Hı hı.
İkincisi, zaten köklü ifadede paydada köklü bir değer varsa kökten kurtarmak için eşleniğiyle çarpmak gerekir.
Evet.
Burada bakıyorum zaten paydaları eşitlemeyi amaçladığımda otomatikmanen eşleniğiyle çarpmış oluyorum.
Eşeni de almış oluyorum.
Kök üç artı bir, kök üç artı bir. Nedir bu?
Yine birincinin karesi diyebilirim.
Kök üç artı birin karesi diyelim şimdi.
Ha, okey. Şimdilik öyle.
Eksi, bununla yukarıyı çarparsam bu da
Kök üç eksi birin karesi.
bölü payda da iki kare farkı. Kök üç artı bir kök üç eksi bir çarparsam birincinin karesi üç eksi ikincinin karesi bir.
Hı hı. Doğru.
Bunu neden ilk önce parantez içerisinde yazdım? Çünkü buradaki işaret eksi olunca burada ortaya çıkan sayıları eksiyle çarpmanız gerekecek. Ama otomatik olarak hesaplayıp yazdığınızda genellikle bunu es geçiyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi yapacağım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi.
Hı hı.
Birincinin, bundan sonra her sonucu eksiyle çarpacağım. Birincinin karesi üç, eksi üç.
Eksi üç.
Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi iki kök üç olur ama eksiyle çarpılınca
Artı iki kök üç.
ikincinin karesi bir olur ama eksiyle çarpınca bölü payda da ne var?
Eksi bir.
iki var. Artı üç, eksi üç. Artı bir, eksi bir. dört kök üç oluyor değil mi toplamları?
Hı hı. Yukarısı dört kök üç.
ikiye bölersek sonuç ne olur?
iki kök üç olur.
Güzel miydi?
Gayet güzeldi hocam.
Vay be.
Şimdi madem özdeşlik yaptık, benim de aklıma şu geldi. Burada iki kare farkı yapsak da
Oo harika. Yani çok zor akla gelecek bir şey ama bakın bunun karesi artı eksi bunun karesi var ya.
belki farklı bir bakış açısı. Hı hı.
İki kare farkı yapalım diyor Halil Bey. <laughs> Kök üç artı bir. Birinci artı ikinci çarpı birinci eksi ikinci yani eksi kök üç artı bir.
Birinci eksi artı bir.
Böyle de olabilirdi diyor Halil Bey.
Hı hı. Şu ikiler, şurada iki gelecek.
Bölü iki böyle de çözülebilirdi diyor kendileri. Var mı başka bir soru?
Bence gayet iyiydi hocam.
Harikulade bir soru. Ee, öğretmenler
Evet, yirmi beş artı yirmi beş x, on altı artı on altı x, dokuz artı dokuz x. Yani bir ipucu veriyor bu yirmi beş, on altı, dokuz ama bakalım ne yapacağız.
ama sorun şurada. Öğrenci direkt gidiyor bunu beş artı beş x diye kök dışına çıkartıyor. Bu eğer çıkamaz. Bu da bu da o şekilde kök dışına çıkamaz. Ama şu, çünkü kök dışına çıkartabilmek için bir sayının çarpım konumunda olması lazım. Mesela on altı çarpı dokuz dört çarpı üç olarak kök dışına çıkabilir. Ama on altı artı dokuz dört artı üç olarak kök dışına çıkamaz arkadaşlar. Peki bunu çarpım konumuna nasıl getiririm? Kafamı kullanırım.
Parantez alalım.
Kafa kullanımı bu zaten.
<laughs> Oldu.
Oldu mu?
Bunu on altı parantezine alırız. on altı parantezinde bir artı x.
Acaba kaç parantezini alayım diyordum ben de.
<laughs> Şimdi dokuz alalım o zaman hocam. bir artı x geldi yine.
Peki burada şu anda çarpım şeklinde değil mi ikisi?
Doğru.
bir artı x kök dışına çıkamaz. Yani kim ki o kök dışına çıkar? Kim be?
Doğru.
Burada yirmi beş var koskoca. Kaç olarak çıkar?
beş olarak çıkaracağım.
Bu kaldı. Burada on altı var.
dört olarak da bunu çıkardık.
Burada dokuz var.
üç olarak da bunu çıkardık. Sonucumuz da sekiz.
beş tane burada, üç tane burada, sekiz tane, dört tane çıkar. dört tane bir artı x eşittir sekiz. dört ile sekiz sadeleşir. Biz buna tıp dilinde hoppacık hoppacık diyoruz. iki kalır.
Hı.
Şimdi bir artı x iki ise her iki tarafın karesini alırız. bir artı x eşittir. Matematik dilinde niye tıp dilinde dedim ki? <laughs> dört x eşittir üç, sanki ameliyat yapıyoruz. Sanki ameliyat yapıyoruz.
Evet.
X üç olacaktır. Umarım anlamışsınızdır. Tekrar söylüyorum. Bu soru e, öğrencileri tuzağa düşürmek için sorulan bir sorudur. Çünkü birçok öğrenci beş artı beş x diye çıkartır. Şu da olmaz. Ha bakın. Şimdi bazı öğrenciler diyordur ki hocam böyle olmaz tabii ama yirmi beş artı yirmi beş x kare olsaydı beş artı beş x diye çıkardı. Hayır, yine olmaz.
Yine.
Çünkü köklü ifadelerde çarpım ya da bölüm şeklinde olması lazım.
Evet.
Aa, kümeler sorusu.
Harika bir soru. Kümeleri yeni öğrendik.
Gayet iyi.
Nasıl çözeceğiz bu soruyu?
Şimdi hocam önce bir burayı korkmadan okumak lazım. Öğrencilerin birçoğu burayı korkarak okuyor.
Tamam.
Şimdi bana diyor ki A kümesinde bir, <laughs> bir sürü x değeri olacak. Bu x değerinin de acaba neye bağlı olduğunu bana vermiş. Demiş ki x'e bir kere otuz üç ile doksan iki arasında olacak. doksan iki eşit olabilir demiş. Ama virgül demiş. X eşittir dört n, n de doğal sayı. Yani x aslında dördün katı bir tam sayı ya da doğal sayı olması lazım.
Hı hı.
Ben bunu anlıyorum. Dolayısıyla mesela otuz dörtten başlamayacağım yazmaya. dördün katlarından.
O zaman şu metni tam olarak bir tercüme edelim. A kümesi eşittir. X'lerden oluşur.
Evet.
Şu sembolün manası öyle ki'dir. Ya böyle yapılır ya da böyle yapılır. X'lerden oluşur öyle ki. X otuz üç ile doksan iki aralığında, X dört n'e eşit, n doğal sayı.
Hı hı.
Ya tamam, bunu anladım da bu ne şimdi yani?
Doğru.
Ne demek? Hangi bilgi için vermiş bunu bize?
Aslında her x değerini almıyoruz bu aralıktaki. Bazılarını alıyoruz.
X dört n diyor ya, n'de doğal sayı diyor ya. Yani x'ler dördün katı olmak zorunda. Bu bilgiyi bakın sadece şunu verse dört n, n doğal sayı demese n'e bir bölü iki veririm, x iki olur.
Hiçbir anlam ifade etmez.
<clears throat> N'e bir bölü yedi veririm, x dört bölü yedi olur dersiniz. Ama n doğal sayı dediğinde siz o zaman anlıyorsunuz ki x'ler ne olmak zorunda? dördün katı olan doğal sayılar olmak zorunda.
Hı hı.
Sorun var mı burada?
Yok.
Peki bu aralıkta dördün katı olan doğal sayılar hangileri? Kaçtan başlar?
otuz altıdan başlar hocam.
dörde bölünen otuz altı var. Sonra
kırk, kırk dört,
kırk dört nokta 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 kaça kadar?
doksan iki.
doksan ikiye kadar. Bu bir. Şimdi otuz altı ile doksan iki aralığında beşe bölünemeyenleri soruyor bize.
Hı hı.
Öncelikle burada kaç tane sayı var onları bulalım. Sonra beşe bölünenleri say gönderelim.
Olabilir.
Burada kaç tane terim olduğunu nasıl bulursunuz?
İyi. Hocam bu arada beşte bölünmez dediği zaman göndermeye pek de gerek kalmıyor. Otomatikman beşte bölünenleri bulabiliyor.
Birkaç tane var zaten, onları göndereceğim. Formül hesaplamayacağım orada, merak etme.
Ha, tamam.
<laughs> İlk önce buradaki terim sayısını nasıl bulabilirim ben? Aslında bir formülü var. Formülü neydi hatırlayalım.
Hı hı. Son terim,
Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir.
ilk terim, artış miktarı artı bir.
Bize bunu verecek formül bu.
Hı hı.
Ama hocam ya siz bize hep formülden uzak durun diyorsunuz ya, bu formülden uzak durun demem. O ayrı bir şey.
Hı hı.
E, çünkü bu sürekli kullandığınız bir şeydir. iki üzeri üçün sekiz olduğunu bilmek gibi. Ama formülsüz de çözeceğim şimdi. doksan iki eksi otuz altı kaç olur? elli altı. dörde böl on dört.
Hı hı. on dört.
bir ekle on beş.
Evet.
Demek ki burada on beş terim var. Formülsüz nasıl yapardık? Bakın şöyle yapardınız. Hepsi dördün katı değil mi?
Doğru.
dörde bölün terimleri dokuz, on, on bir nokta nokta yirmi üç mü olur?
Hı hı.
Burada birden sekize kadar olanlar yok değil mi?
Yok.
Normalde yirmi üç tane terim var. Ama sekiz tanesi yok. yirmi üçten sekiz çıkartın.
Silmiş.
on beş terim var. Bu kadar basit terim sayısını bulmak. Tamam, on beş tane terim var. Ama beşe bölünenleri çıkartacak mıyız?
Hı hı.
Bu terimlerin içerisinde hangileri beşe bölünüyor? kırk,
Şimdi hocam kırk. Tek tek yazalım mı? Nasıl yapalım?
kırk beş, elli, elli beş.
Yoksa dört kere beş. altmış.
kırk beş var mı mesela bu aralıkta sence?
kırk beş bu aralıkta yok. Yani çünkü dördün katı değil.
Neden yok? Çok güzel. elli var mı?
Yok.
elli beş, altmış, sonra altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen.
O da yok. Var. seksen. Ha yok. Yok. yetmiş beş de yok.
Bir şey yakaladın galiba sen.
seksen var. Evet. Yerimde duramıyorum yakaladığım için.
Şimdi hem dördün katıydı hem de beşin katlarını buluyoruz. Demek ki yirminin katı olmalı bu sayılar. Onlar da kırk, altmış, seksendir.
Doğru.
Bu aralıkta başka yok. on beş taneden üç tane çıkartın. on iki tane. Ara adımların her birini yazarım ben. Eğer bir yazılı kağıdı süslüyorsam onu böyle çiçek gibi yaparım ki öğretmenim bana aa canım bunu da biliyormuş.
Evet.
Bak buradan da ne güzel görüyor musun? Bak şu yöntemi bile kullanmış. Buradan da puan verir Halil Hocam. <laughs> on soruluk puana yirmi puan verir. Hoca çıldırır.
Aa, ne güzel olur.
Ama amacı nedir? Aslında öğrencinin konuya gerçekten de hakim olduğunu görebilmek. Öğretmenler bunu ister. Cevap önemli mi? Önemli tabii ki. Ama şu gidişatlar, şu gidiş yolları bizler için çok daha değerli. Peki, umuyoruz ki güzel sonuçlar alırsınız ama esas karşılaşmamız finalde. Unutmayın, finalde görüşmek üzere.